Herkese keyifli seyirler diliyoruz. Bugün Basit Oyun, Futbol Biz ortak yayındayız ve Galatasaray'ın Konyaspor önündeki maçını mercek altına alacağız ve taktik analizde yine partnerim ve tabii ki Basit Oyun kanalının sahibi Doçent Doktor Alper Peker. Alper Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Alper abi, merhaba.
Merhabalar hocam. Hocam Galatasaray milli aradan sonra Konyaspor karşısında. Konyaspor'a baktığımızda şöyle bir üç dört maçını izledim. Daha önce de zaten izlemiştim ama bir tekrardan bir tazeledim hafızamı. Gerçekten de ne yaptığını bilen bir takım var. Hem Kasımpaşa maçında hem de Trabzon maçında. Giresun maçına çok detaylı bakmadım ama yani o maçlarda aslında galibiyetle de kapatıp şu anda ligin tepesinde olabilirdi Konyaspor.
Hı hı.
Dinamik bir takım. Ne yaptığını biliyor. İyi bir hocası var. Beğendiğim bir hoca İlhan Palut. Sizin genel görüşünüz ne hocam Konyaspor'la ilgili? Siz tabii Konyalısınız. Onu da biliyoruz. Hani aslen ve Konyaspor'u yakından takip ediyorsunuz.
Evet.
Buyurun.
Tabii. E, Konyaspor gerçekten e, hem hocasıyla hem yönetimiyle iyi, bu sene iyi bir yapılanmaya gittiler. İyi de doğru bir transfer politikası da e, izlediler. Baktığımız zaman ben Galatasaray'a çok benzetiyorum Konyaspor'un oyun yapısını ve takım dinamiğini. İşte e, ön taraflarında e, Mısırlı iyi bir oyuncu. Mısır e, daha önce Olympiakos'ta da oynamış iyi bir forvet var, e, Ahmet Hasan.
Evet.
E, orta sahalarındaki üç oyuncu özellikle Ahmet Hatz, e, Hadziovic e, ve Endri Çekici, e, bir de e, Soner.
Hı hı.
Bu üçü, evet Soner Dikmen.
Soner Dikmen. Hı hı.
Bu üçü tıpkı bizim e, işte Cicaldau, e, Cicaldau, Berkan ve e, Emre Kılınç tarzı veya Taylan gibi oluşturduğumuz orta saha profiline yakın bir orta saha profili. Topla da iyiler. E, topsuz oyunda da dinamizm açısından iyiler. E, rakibe pres yapma veya baskı uygulama anlamında. Ama tıpkı bizdeki o ikili mücadeledeki o temaslı oyundaki o sertlik veya o beklediğimiz o klasik altı numara profili eksikliği bence Konyaspor'da da var.
Hı hı.
Kenarlara baktığımız zaman da iki tane iyi oyuncusu var kenarlarda da. E, hem birebirlerde, ofansif birebirlerde iyi ikili, e, direkt kaleye gidebilen e, yedi numara oyuncu Kosovalı.
Bitiki. Bitiki ve Serdar Gürler sağda.
Evet, Bitiki ve Serdar Gürler. Geçen yıl Serdar Gürler zaten Göztepe'de oynuyordu. İlhan Hoca ile beraber çalışıyorlardı. Oradan getirdi İlhan Hoca'yı kendisi, bir tanıdığı oyuncu. Ki sağ tarafta özellikle Serdar Gürler çok etkili oluyor. Ee, yani Konyaspor'un yaptığı atakların da birçoğu oralardan gerçekleşiyor. Hem e, kanatları hem e, bu oyuncuların içe girişleriyle de half space'leri iyi kullanabilen bir takım. E, defansif anlamda da dörtlü defansı bence bu lig için, yani bir Anadolu takımı seviyesinde gayet başarılı ve yeterli bir dörtlü diyebiliriz.
Evet.
Ahmet Çalık ve Ab, e, Abdülkerim stoper ikilisi.
Abdülkerim. Hı hı.
Solda e, Guilherme, sağda da Skubic ki Skubic bence, hatta Guilherme'yi de sayabiliriz. Bence Anadolu seviyesinde çok iki, iyi iki bek.
E, kalecileri de zaten e, çok tecrübeli bir kaleci Sehic.
Sehic, evet.
E, o da çok başarılı bir kaleci. Ligimizde uzun zamandır oynuyor. Bence e, dediğim gibi Konyaspor'un ben oyun yapısını Galatasaray'a benzetiyorum. Defansif anlamda da e, güçlü bir takım. E, topa hakim olmayı düşünen, oynamaya çalışan bir takım. Keyifli bir maç olacaktır ama ben e, Galatasaray'ın bu maçı kazanacağını düşünüyorum. Çünkü Konyaspor'un Galatasaray'ın tam oynamak isteyeceği tarzda bir rakip olduğunu düşünüyorum açıkçası.
Peki, e, teşekkürler hocam. Genel bir e, bize resim sundunuz. E, tabii Sehic de e, şöyle maçlara baktığımızda çok kritik kurtarışlarla o çizgi kaleciliğini, yani e, nasıl olması gerektiğini bize gösteriyor.
Hı hı.
Guilherme'yi çok beğendim. E, hem ters kademelerinde başarılı hem de e, topla ilişkisi çok iyi. Zaten Skubic'i biliyoruz uzun süreden.
Hı hı.
E, ama en çok ilgi çekici oyuncu e, soyadı gibi Endri Çekici. Bununla ilgili de konuşacağız zaten Endri Çekici ile ilgili.
Evet, senin ona çok özel bir ilgin olduğunu da biliyorum Alper abi.
E,
Beğendiğin bir oyuncu Endri Çekici.
çok beğeniyorum yani, severek izliyorum. Gerçekten de birçok özelliği var. E, büyük ihtimal Konyaspor, Konyaspor bu oyuncudan para kazanacaktır. Yani ya büyük takım ya da bir Avrupa görebilir e, potansiyeli var.
Hı hı. Evet.
E, zaten bayağı da genç. Onları da kıyaslayacağız. Yoğun bir yayınımız var. İlk olarak Galatasaray ve Konyaspor şu ana kadar bu sekiz haftalık süreçte ne yapmış? E, istatistiklerle buna bakalım hocam. E, şöyle bir bakalım hemen.
Tamam.
Evet, Galatasaray Konyaspor totalde on üç gol, on iki gol. E, o yakın. Pas, pas isabetimiz e, çok yakın. İsabetli şut e, keza öyle. E, gole çevirmede e, yüzde on dört, yüzde on üç. Gole kapamada e, gördüğünüz gibi Galatasaray bir maçta kalesini gole kapayabilmiş. E, Konyaspor iki maçta. E, ama tabii ki Galatasaray'ın yediği gol Konyaspor'un e, çok üstünde. on iki gol yemiş. Öte yandan Konyaspor rakiplerini sekiz golde tutmuş.
Hı hı.
E, ve bundan sonra hocam tabii ki hemen paslara geçeceğiz. Bu son üç maça baktık yine.
Hı hı.
E, Insta
Hayır, e, son üç maç değil, e, onu düzeltelim.
Son maça mı baktık?
Son maç, sadece Alanya maçı bu verilen.
Tamam. Çok güzel. Bunu düzeltmemiz iyi oldu. Alanya maçına baktık. Çok da zevkli bir maç oldu hocam. Alanya Spor maçı.
Hı hı.
E, gitti geldi, iptal edilen gol, e, iki tarafta işte direkten dönen toplar falan. Gerçekten de güzel maç oldu. E, zevkli. E, böyle çok fazla hani topun oyun oyunda kaldığı sürenin yüksek olduğu fazla maçlar göremiyoruz. Ben Alanya maçını beğendim. Zaten Konya'nın birçok maçını beğendim. Yani çok sıkıcı bir profilden Aykut Kocaman'la daha pozitif futbol oynayan ve pozisyon oynamaya çalışan bir takım.
Hı hı. Evet. Oynamaya çalışan bir takım.
Paslarla ilgili görüşünüz ne hocam?
E, baktığımız zaman e, aslında pasların bir çoğunluğu ikinci bölgede ve e, kenarlarda yoğunlaşmış durumda ki zaten e, yayının başında da söylemiştim, Konyaspor kenarları çok iyi kullanıyor. Kenarlardan atakların birçoğunu yapıyor diye ki baktığımız zaman da özellikle sağ kanattan Serdar Gürler'in olduğu, e, hatta bazen zaman zaman oraya Endri Çekici'nin de e, half space'ten yaklaştığı durumlarda e, o bölgenin daha etkili kullandığı, kullanıldığı e, görebiliyoruz. E, sol tarafta da yine e, kanatlarda Guilherme, hatta sağ taraftan bekleri de hücuma çıkan bekler Konyaspor'un, yani hem Guilherme hem Skubic aslında hücumu düşünen bekler ki Skubic geçen sene yanlış hatırlamıyorsam Yani bek oyuncusu olarak dört beş tane de golü vardı.
Hı hı.
E, yani beş altı tane de asisti falan var. Öyle bir iyi bir, bir skor katkısı yapmıştı.
Evet.
E, ama üçün, on dördüncü bölge etrafında Konyaspor'un e, çok fazla baktığımız zaman e, oraya yoğunlaşamadığını, oralara giremediğini, orada topu tutamadığını, oynayamadığını net bir şekilde görebiliyoruz. E, bu da dediğim gibi az önce hani yayının başında Galatasaray özelinde çok benzeyen, Galatasaray'a çok benzeyen bir takım aslında demiştim.
Evet.
E, klasik bizim on dördüncü bölgeye yerleşememe sorunumuz onlar için de bence e, geçerli.
Hı hı.
E, bizim burada kilit nokta e, kenarları bizim iyi savunmamız gerekiyor özellikle.
Evet.
Öyle diyebilirim Alper abi. Sen neler söylemek istersin? Ben e, açıkçası senin düşüncelerini de merak ediyorum.
Yani e, bu tabii ki santrafor profilinden de dolayı da olabilir. Ahmet Aslan'ın profilinden de olabilir. Zaten Konya, Konyaspor'un e, iyi bir hamle oyuncusu da var. E, biliyorsunuz e, iyi hamle oyuncusu e, Çikalishi, Sokol Çikalishi.
Hı hı.
E, onu da devreye sokuyorlar. E, bazen oyuna giriyor. Onunla biraz daha orada top tutabiliyor. E, B T iki dediğin gibi çok tehlikeli kanatlardan. Zaten Guilherme ve Skubic yapıyordur bu e, pas trafiğinin birçoğunu. Gerçekten de bindiren ve o e, koridorları kullanan takımlar. E, Serdar Gürler'in en büyük tehdidi e, rakip arkasına sadece kanattan değil, senin de söylediğin gibi half space ya da merkezden merkeze doğru koşu atması. E, zaten Kasımpaşa'ya da böyle bir gol attı. E, direkt e, ikinci bölgeden, daha doğrusu birinci bölgeden gelen pas e, ve e, anında bir koşu ve e, çok da güzel bir gol attı.
Hı hı.
Evet, şu, şuna baktığımızda aslında e, sana katılıyorum. Galatasaray'a e, biraz benziyor bu pas trafiği Galatasaray'ın maçlardan sonraki trafiğine. E, istiyorsan e, bir sonraki e, görsele geçelim. O da top kaybı.
Tamam.
E, yani yine top kayıpları da özellikle sağ kanatta çok fazla. E, ama tabii bu top kaybı, yani nerede daha çok deniyorsanız, nereyi daha çok zorluyorsanız istatistik bu şekilde düşüyor.
Evet.
Top kaybı.
Hı hı.
Bu arada izleyenlere de söyleyelim. Yayının sonunda muhtemel on birleri e, sizlere vereceğiz. Hem Galatasaray için hem de Konyaspor için. Top kaybı ile ilgili neler söylemek istersiniz hocam? Biraz sağ kanatta bir yoğunlaşma var.
Ya, evet, e, çok normal çünkü az önce de gösterdiğimiz gibi sağ kanat üzerine zaten Konyaspor'un atak organizasyonları da sağ kanata, e, sağ kanat üzerinde yoğunlaşıyor.
Evet.
Dolayısıyla sağ çarpık bir yapı var e, takımda. E, bu bundan dolayı da sağ tarafta daha fazla top kaybının olması normal ki ama şöyle de bir ilginç durum var. E, baktığımız zaman yaklaşık bütün top kayıplarının dörtte üçü, belki dörtte üçünden fazlası rakip rakibin üçüncü bölgesinde.
Evet.
Yani Konyaspor, daha doğrusu Konyaspor'un üçüncü bölgesinde, rakibin birinci bölgesinde. Yani bu ne demek? Baktığımız zaman az önce söylediğimiz Galatasaray'a benzer takım kimliğini Konyaspor burada da net bir şekilde göstermiş diye düşünüyorum Alper abi. Yani o e, üçüncü bölgede e, Galatasaray çok top kaptırıyor ki kaptırdığımız zamanlarda da bize çok tehlikeli e, hücum geçişleri oluyor rakip lehine. E, baktığımız zaman Konyaspor'da orada bize benzer e, bir handikapı var açıkçası. Ön tarafta e, çok top, çok top kaptırıyorlar. O zaman ben şunu hemen e, Böyle kaf zihnimde bu canlanıyor. Konyaspor topa zaman zaman tabii bizim maçta çok fazla hakim olamayabilirler. Galatasaray'da topa e, mülkiyetini alan bir takım olduğu için zaman zaman oyunun belirli bölümlerinde topa hakim olup üçüncü bölgeye yerleşip orada oynamaya ya da atak yapmaya, hücumda oyna, oynamaya çalıştıkları zamanlarda bu kaptırılan toplarda biz e, Kerem gibi işte Barış Alper oynarsa Barış Alper veya Cicaldau'nun derin topları, uzun toplarıyla veya savunmadan atacak Nelson uzun toplarıyla da etkili hücum geçişleri yapabiliriz bu takıma diye e, düşünüyorum açıkçası.
Evet, çünkü e, özellikle bu sene tabii Kerem, Barış Alper senin söylediğin gibi keza Morutan e, defans arkası koşu atan e, oyuncular bunu bu tarz koşuları arada Mustafa Muhammed de atıyor aslında defans arkasına koşuyor ama çok fazla orada e, Mustafa'nın o yarattığı pas opsiyonunu topla buluşturamıyoruz.
Hı hı.
O zaman bir sonraki görsele geçelim.
Evet.
Burada ikili mücadele e, ve e, şöyle ikili mücadele ve e, evet e, ondan sonra da e, pas arası.
Hı hı. Hı hı.
Yalnız ikili mücadelede e, aslında e, sizin söylediğiniz e, yani e, yine ortaya çıkıyor. Şöyle tekrar ikili mücadeleyi açarsak evet e, ortaya çıkıyor. Birçok ikili mücadelede e, başarısızlık var.
Hı hı.
E, birinci bölgede bile öyle. Yani o da biraz e, Konyaspor açısından belki de Konyaspor'un niçin e, ligin tepesinde olmadığını gösteriyor şu anda.
Evet.
Hani bu kadar kritik maçları son anda kaybettiği, hatta daha doğrusu puanları e, son anda kaybettiği. İşte iki sıfırdan iki ikilik maç var.
Hı hı.
Konya, e, Kasımpaşa maçı. İlginçtir, Galatasaray'ın da o tarz maçı var. Aynen Kasımpaşa maçı iki sıfırdan iki iki.
Evet.
Buyurun hocam.
Ee, şöyle dediğimiz gibi Alper abi, Konyaspor'a baktığımız zaman tıpkı dedik ya Galatasaray gibi diye topu oynama anlamında, kullanma anlamında, atak yapma anlamında özellikle kenarlardan veya topu üçüncü bölgeye götürme anlamında problemleri yok. Orta saha profilindeki oyuncular da bize benzer. Kanat profilinde. Keza ön taraflarında oynayan Ahmet Aslan son iki maçta oynuyor. O da böyle bir pivot ya da Diagne profilinde diyebileceğimiz tarzda bir oyuncu. Ee, savunmada da e, aslında çok kötü bir takım değil ama bu işte ikili mücadele gücü tıpkı Galatasaray gibi e, temaslı oyunda biz de mesela çok top kaptırıyoruz. Özellikle Morutan kaptırıyor, işte Kerem kaptırıyor, e, Emre Kılınç oynarsa o e, çok top kaptırıyor.
Evet.
Baktığımız zaman yani iki, kaptırıyor derken ikili mücadele kaybediyor daha doğrusu, yanlış söyledik bunu. İkili mücadele anlamında.
Hı hı.
Yani baktığımız zaman Galatasaray'da ikili mücadelelerde çok üstünlüğü olan bir iki tane oyuncu var. Birisi Taylan, birisi Berkan. Cicaldau da yüzde elli yüzde elli yani duruma göre bazen üstün bazen e, bir tık düşük. Ee, bunun dışındaki oyuncuların ikili mücadele gücü çok yüksek değil. Yani stoperleri saymazsak. Ee, Konyaspor'da da tıpkı bence ön alandaki o üç orta saha ve üç ön oyuncusunun alt, toplam altı oyuncusunun ikili mücadele gücü e, çok yüksek beklenen ya da olması gereken seviyede değil. Temaslı oyunda özellikle problem yaşıyorlar. E, bu aslında bizim için avantaj olabilir. E, normalde biz daha böyle sert, mesela Sivasspor gibi bir takımla oynasak, ikili mücadele gücü yüksek bir takımla oynasak o zaman e, belki daha problem olabilirdi bizim için ama Konyaspor'un bu oyun yapısı bize avantaj oluşturacaktır diye düşünüyorum açıkçası.
Peki hocam, o zaman e, pas arası, sahipsiz top kapma, bunlardan da bahsettiniz e, istiyorsanız ama e, daha çok tabii ki pas arası birinci bölgede yapmışlar son maçta e, ve e, ikinci bölgede keza.
Hı hı.
E,
Şeyi net bir şekilde görebiliyoruz Alper abi burada. Az önce bahsettiğimiz üçüncü bölgede kaptırdıkları toplardan sonra hızlı hücum geçişleri yapabiliriz demiştik.
evet.
Baktığımız zaman oralarda üçüncü bölgede de çok fazla pas arası, o atılan pasları e, alamadıklarını, yani rakibin e, pas kanallarını, pas opsiyonlarına giden pas yollarını tıkayamadıklarını görüyoruz üçüncü bölgede. Daha çok kendi yarı sahalarında onu iyi yapmışlar. Demek ki kendi yarı sahalarında çekildikleri zaman yerleşik olarak savunurken onu iyi yapabiliyorlar. Ama önde oynarken kaptırdıkları ani toplarda defansif geçişlerde o pas aralarını, e, rakibin pas kanallarını tıkamada problemleri var diyebiliriz yani oradan da diye düşünüyorum.
Zaten e, Hacı Ahmetoviç'in hani e, bu da defansif orta saha profiline, daha doğrusu e, bir defansif orta saha ama hani o sizin söylediğiniz gibi savunma geçişlerinde orada liderliği alabilecek e, bir defansif oyuncu değil.
Hı hı.
Çünkü e, çok güzel bir örnek vermiştiniz daha önceki yayında. Yani topla siz e, hani bir oyuncunun topla ilişkisi genelde dört beş dakika bir maçta total olarak.
Evet. Tabii.
E, onun dışında yaptığı oyun topsuz oyun. E, topsuz oyunda da en önemli pozisyonlardan biri herhalde e, defansif orta sahadır.
Hı hı.
E, Hacı Ahmetoviç de e, büyük ihtimal karşısındaki defansif orta saha Taylan Antalyalı olacak. E, profil olarak e, hani e, çok birebir e, örtüşmese de e, o e, klasik demeyelim de hani e, o rakiple top arasına girebilecek, geçişleri yapabilecek, yeri gelince e, stoperleri üçleyebilecek e, profilde değiller.
Hı hı. Tarzda değil.
E, ondan dolayı da.
Evet.
E, peki hocam, e, görsellerimiz bitti. E, biraz kıyaslamalarımız var şimdi, oyuncu kıyaslamalarımız.
Hı hı.
E, on, onu da yapalım.
Tamam.
E, daha sonra da e, tabii ki e, şeye e, muhtemel on bire geçeceğiz. E, şöyle hemen ekrana getirelim. E, ilk olarak e, Sokol Çikalishi ve Mbaye Diagne. E, onları da hemen şöyle. Evet. E, Mbaye Diagne e, Instat Index'te bu seneki tabii istatistikleri bir tık üstte on bir maça çıkmış. E, Çikalishi de e, o da on maça çıkmış ama sanki e, formasını Ahmet Hasan'a kaptırdı gibi.
Hı hı.
Ama herhalde her maçta oyuna girdi. <laughs> Eğer yanlış hatırlamıyorsam.
Evet.
E, her maçta oyuna girdi. İki, iki, ikisinde üç, üçer golü var. E, tabii Çikalishi'nin gol pasına sıfır nokta birlik bir e, oranda e, yüksekliği ve bir nokta sekiz maç başına şut çekme.
E, şöyle tekrardan bakalım. Pas oyununda e, tabii ki Cikalleshi çok daha iyi Mbaye Diagne'ye göre. Bu da beklenen bir istatistik.
Hı hı.
E, ve e, gol beklentisi de Mbaye Diagne'nin yüksek. Bu da beklenen bir istatistik. E, şöyle bakalım. E, havada hamleler ve hücumda ikili mücadelelerde üstünlüğü olan Cikalleshi'nin e, hem driplinglerde hem de top kapma, pas arası, sahipsiz top kazanmada e, Mbaye Diagne'ye göre e, üstünlüğü var ama başarılı ikili mücadelede de Diagne e, özellikle bu sene bu istatistiği çok arttırdı. E, yüzde elli e, bence iyi bir istatistik.
Hı hı.
E, şöyle bir bakalım, e, başka e, göze çarpan e, çok fazla bir şey yok.
Tabii.
E, hocam bu kıyaslamayla ilgili e, bir şey söylemek ister misiniz?
Yani baktığımız zaman Diagne e, gol beklentisinde üstün ve e, başarılı ikili mücadelede üstün. Diğer e, birçok veri anlamında çık Cikalleshi daha üstün e, Diagne'den.
Hı hı.
Yani şu Skol Cikalleshi'nin şu profilini gördükten sonra aslında ben e, Ahmet Hasan'ın şu anki yapısında, yapıda e, direkt olarak hani yıldız oyuncu profilinden, e, yıldız oyuncu imajından dolayı aslında formayı aldığını söyleyebiliriz sanki Çık-, e, Konyaspor üzerinde.
Hı hı. Evet.
E, yoksa baktığımız zaman bu istatistiklerle Cikalleshi'nin çok faydalı bir oyuncu olduğunu net bir şekilde görebiliyoruz yani Konyaspor adına. Şimdi Diagne'den düşük gol beklentisi olması e, onu kötü yapmıyor bence.
Evet. Yok.
Konyaspor için e, yeterli iyi bir oyuncu yani e, diyebiliriz.
Evet.
Baktığımız zaman diğer pas oyunu, özel-, özellikle pas oyununda e, kazanılan toplarda, e, kendi yarı sahasında kazanılan toplarda vesaire onlar da çok daha e, etkili olmuş. E, ortalarda e, bakın ikili mücadele, totalde ikili mücadele, on dokuz tane ikili mücadeleye girmiş.
Tabii.
Tamam otuz dört, yüzde otuz dört başarısı var ama en azından o ikili mücadelenin içerisinde yer alıyor. Yani dribbling anlamında, top kapma, bunlar da hep e, Diagne'den daha üstün.
Hı hı.
E, pas arası, e, Konyaspor özelinde bu oyuncunun iyi bir oyuncu olduğunu düş-, söyleyebiliriz ki bence bizim maçta oyuna girerse de e, dikkat edilmesi gereken bir oyuncu. E, hem ikili mücadele gücü, oradaki koşu dinamizmi, temposuyla, hava toplarına çıkmasıyla da bizim savunmayı bozabilecek tarzda bir oyuncu. Özellikle son yirmi otuz dakikada veya bilmiyorum, e, belki on birde başlar ama görünen Hasan, Ahmet Hasan on birde başlayacak gibi duruyor.
Peki o zaman şöyle yapalım hocam. Ondan sonra ikinci kıyaslamamıza geçelim. Kerem Aktürkoğlu, Endri Çekici. Birkaç aslında bu kıyaslamayı ben yapayım.
Sana bırakıyorum.
Evet.
Evet, aynen öyle.
Tabii ki Kerem Aktürkoğlu'nun maç sayısı çok daha yüksek. Bu sene bu bütün maçlar dahil. Bir kez daha söyleyelim. Milli maçlar, işte Avrupa'daki maçlar hepsi dahil. Ve Kerem Aktürkoğlu'nun maç sayısı yüksek Endri Çekici'ye göre ama şöyle bakıyoruz, şutlarda Endri Çekici'nin maç başına iki nokta üç, isabetli şut sıfır nokta doksan bir. Bir kere Şut yani hem dribbling sonu hem de e, işte e, hareketli topa, e, duran toplara da öyle. E, gerçekten de e, çok farklı vuruyor.
Hı hı.
E, genelde bu knuckleball dediğimiz ayağının üstüyle vuruyor. Ya da ayağının yanıyla da vursa vücudunu e, işte destek ayağını çok çok zamanlaması, kaldırmasının zamanlaması gerçekten çok iyi. Aynı zamanda vücut duruşu, e, vücudun öne doğru yığması, hani topun e, çok fazla e, yükselmesine e, mani oluyor ve top zaten yön değiştiriyor.
Hı hı.
E, Endri Çekici'ye bakarsanız. E, oyun aklı iyi, koşuyor. E, koşucu bir oyuncu. Yani koşucu derken şöyle e, bir e, işte durağan bir merkez orta saha oyuncusu değil. Zaten yayın öncesi siz daha çok kanatta oynadığını söylemiştiniz.
Hı hı.
E, şu istatistiklere de bakalım. Evet, Kerem Aktürkoğlu'nun key pass yani kilit paslarda e, üstünlüğü var. E, bunları yaptı. E, ezici de bir üstünlük orada ama isabetli paslarda e, ve pas sayısında da e, Endri Çekici'nin üstünlüğü var. E, şöyle tekrar başarılı ikili mücadelede öyle. E, gol beklentisi de sıfır yirmi beş. E, Endri Çekici'nin e, gerçekten de e, çok doğru bir profil. E, açıkçası e, driblinglerde de e, tabii ki Kerem Aktürkoğlu'nun üstünlüğü var. Çünkü Kerem daha çok driblingçi bir oyuncu. E, ama top kapma pas arasında da e, Endri Çekici'nin üstünlüğü var. E, ben e, yani direkt size söyleyeyim. E, Endri Çekici tarzında bu tarz, bu profil bir oyuncuyu Galatasaray formasında gör, e, Galatasaray forması altında görmek isterim. E, Galatasaray için mücadele eder, ederken görmek isterim. Büyük ihtimal e, zaten birçok e, kişinin ilgisini de çekti. E, Endri Çekici.
Hı hı.
E,
Birkaç yılda zaten e, bence önümüzdeki yıllarda da Konyaspor bu oyuncudan ciddi miktarda e, bir bonservis geliri elde ederek e, onu bir yere gönderir.
hı hı.
Yani belki Türkiye'deki üç büyüklerden birine veya yurt dışında bir takım olabilir diye düşünüyorum Alper abi ki zaten oyuncu Kosova milli takımda da oynuyor, aktif oynuyor yani bu.
Oynuyor.
Hı hı.
Valla bravo. Kim bulduysa ya da kim tavsiye ettiyse e, çok iyi e, iyi bir iyi yani nokta transfer. Bu oyuncu Ankara Gücü'nde geliyor. Ankara Gücü'nden geliyor ve Süper Lig'de direkt böyle e, herkes böyle izleyince şöyle kaşları bir kaldırıyor yani. Oyuncu iyi performans veriyor. E, o yüzden Konyaspor'u tebrik etmek lazım diyelim ve muhtemel on birlere geçelim. Daha çok kıyaslamamız var ama hani e, yayında biraz daha e, süremiz geçiyor hocam.
Tamam.
Muhtemel on birlere geçelim.
Evet.
E, şöyle e, bakalım. Muhtemel on birlerde e, evet zaten burada e, bizim yani biz ideal on bir yaptık ama Konyaspor'unki muhtemel on bir, o şekilde söyleyelim. E, hocam e, şöyle ekrana getireyim.
Hı hı.
E, evet e, Galatasaray e, biliyorsunuz Marcao'nun son maç ceza, Marcao son maç cezalı.
Tamam.
Boye'nin oynamama durumu var. O yüzden oraya bir şöyle bir e, e, bir işaret koyduk.
Yıldız.
E, Boye'de bir sakatlık işareti koyduk.
Hı hı.
E, genelde Alparslan sağda, Nelson solda. E, sol kanatta, sol bekte Van Aanholt, onların önünde ben Taylan, merkezde Cicaldau Morutan, sağda Kerem, solda Halil ve forvette Mustafa Muhammed bekliyorum. Belli değişiklikler olabilir. Örneğin Boye yerine DeAndre Yedlin gelebilir.
Evet.
E, Van Aanholt yerine Ömer Bayram gelebilir. Hazırlık maçlarında da çok iyiydi. Zaten en son Rize maçında da çok iyiydi.
Hı hı.
E, başka belki Halil İbrahim Dervişoğlu yerine e, işte Barış Alper, daha doğrusu Kerem buraya Halil'in yerine gelir. E, Barış Alper sağa gelir ya da e, bir Ryan Babel hamlesi olabilir. Mustafa yerine Diagne gelebilir. Şimdi bak bunları söylediğimiz zaman aslında Galatasaray'ın e, o ilk on biri direkt e, yazamadığımız halen bir takım olduğunu e, değil mi görüyoruz hocam. Öte, öte yandan e, ben çok fazla e, bir değişiklik olacağını sanmıyorum.
Tabii.
Konyaspor büyük ihtimal ideal on birini bulmuş gibi.
Hı hı. Konyaspor son iki maçtır bu kadroyla çıkıyor zaten Alper abi.
Evet.
Yani dörtlü zaten son de- defans dörtlüsü ve kalecisi hep sürekli aynı.
Hı hı.
Ee, ön alandaki üçlü ve orta saha üçlüsü de son üç maçtır. Ee, bu bahsi şu anda gördüğümüz e, kadro çıkıyor maçlara.
Evet.
E, bizim bizim takım dediğin gibi e, halen belirli noktalarda soru işaretleri var. Yani şöyle baktığımız zaman Ye- Boy sakatsa Yedlin girer. E, savunma dörtlüsü ve Muslera oynar diye tahmin ediyorum. Yani dörtlü e, net.
Hı hı.
Cicaldau ve Berk Taylan yine oynar. Morutan da keza. E, ama Mustafa mı, Kerem mi, Diagne mi, Halil mi orada?
Halil mi burada? Hı hı.
Barış Alper mesela milli maçta oynadı son milli maçta zannedersem hani elinin sakatlığı da artık geçmiş gibi görünüyor e, oynadığına göre.
Evet.
O da belki forma şansı bulabilir. Emre Kılınç var.
Tabii. Bu
Yani o üç ta- ön taraftaki üçlüde bir bilinmezlik var açıkçası.
merkezde de öyle çünkü biliyorsunuz Berkan sakat, Assunção halen bir adaptasyon sorunu çekiyor ve hani Morutan'ı sağa atıp sağ iç Emre Kılınç, sol kanat Kerem, o zaman Halil hani yedeğe geliyor. Belki Mustafa yerine Diagne o şekilde olabilir. Örneğin Kerem işte Kerem solda, sağda Morutan, ileride Diagne. Öyle bir üçlü de olabilir. Sizin söylediğiniz gibi hem ileri üçlüde hem de çünkü Taylan'ın yani Taylan'ın pardon Berkan'ın sakatlığından dolayı merkez üçlüde de bir sıkıntı olabilir ama Konyaspor bu şekilde çıkacak. Kalede Sehic, Ahmet, Ç- Ahmet Çalık, Abdülkerim tandemi, Guilherme solda, Skubic sağda, Hacı Ahmetoviç önlerinde ve merkez yani onların önlerinde Soner Dikmen, Endri Çekici, sağ açık Serdar Gürler, sol açık B T iki ve e, ileride de Ahmet Hasan şeklinde e, Mısırlı santrafor.
Hı hı. Evet.
E, belki bir e, işte Çıkaliş'i görebiliriz onun yerine ama sanmıyorum. E, bu şekilde hocam. E, hocam e, Konyaspor zorlu bir maç ama e, benim e, içimden geçen de Galatasaray'ın evinde e, bu maçı alacağı e, ve e, çünkü takımın profili de sizin söylediğiniz gibi öyle çok fazla e, ikili mücadeleci, e, böyle kır, e, kıran kırana e, top oynamak isteyen, hiç asla topun e, bırakmayan ya da çok kompakt duran, e, az top kaybeden, rizikoya girmeyen bir takım değil.
Hı hı. Hı hı.
Oynamak isteyen bir takım. Bundan, bundan dolayı e, Galatasaray'ın e, işte hücum oyuncularının etkili olacağını düşünüyoruz.
Aynen.
E, siz bitirmeden önce bir şey söylemek ister misiniz?
Evet.
Tam benim sözümü e, söyledin Alper abi, söyleyeceğim. E, Konyaspor baktığımız zaman şu takım, e, ben de tam bunu söylemek istedim. Oynamayı düşünen, yani maçı kazanmak isteyen, topu kullanmak isteyen, atak yapmak isteyen bir takım profilinde. Yani Konyaspor klasik bildiğimiz eski Anadolu takımlarındaki hani kapanayım kapanayım doksan dakika bekleyeyim Çanakkale geçilmez dediğimiz o <laughs> otobüsü çekme veya İngilizcesi Mourinho'dan e, bu tarzda oynayan bir takım değil bu sene özelinde.
Evet.
Konyaspor bu sene pozitif futbol oynamaya çalışan, maçı kazanmaya çalışan, puan almaya çalışan, normal kendi oyununu kim olursa olsun oynamaya çalışan bir takım. Bu noktada baktığımız zaman iki tane pozitif futbol oynamaya çalışan maç olacak, takımın maçı olacak. Bence çok zevkli bir maç bizi bekliyor. Ben çok zevkli bir maç olacağını düşünüyorum ve yani gollü bir maç da açıkçası olur diye düşünüyorum.
Evet.
Ama sonunda Galatasaray kazanır diyorum.
Evet hocam, ağzınıza sağlık. Yine keyifli bir yayın oldu. Ee, bu tarz zaten maç önü analizlere devam edeceğiz.
Hı hı.
Ama bu ilki sizinle yaptığımız Konyaspor e, maçıydı. Arkadaşlar biliyorsunuz yayın yine ilk gösterim olarak yayınlanacak ve bizler canlı sohbette olacağız. Ve aynı anda eş zamanlı Basit Oyun ve Futbol Biz'den yayınlanacak. Elimizden geldiğince sorularınızı cevaplamaya çalışacağız canlı sohbette ama eğer cevaplayamazsak lütfen yayının altına, videonun altına bir yorum bırakın. Birer beğeni bırakmayı unutmayın ve eğer bir geri bildirim bildirmek isterseniz yayın kalitesiyle ya da yayın içeriğiyle ilgili lütfen aşağıya yorumlara bırakın. Kendinize iyi bakın diyelim. Esen kalın, Galatasaray'la kalın, hoşça kalın.